Çekiyor mu? Ne yapıyor ya? Çekiyor mu? Bu 4 set mi ya?
Tabii ki başarılar görüyorsunuz, hem bayanlarda hem erkeklerde dünya şampiyonlarında geliyorlar. Her iki kulvarda da başarılı olduğumuza inanıyorum. Ama bayan sporcuların altyapısı dediğimiz küçük yaştaki bayan küçük çocuklarımız, kızlarımız maalesef çok fazla sayıda yok. O yüzden ben buradan tüm velilerimize, ailelerimize çağrı yapıyorum. Türkiye'de 5 tane bayan takımımız var. Her birinde 15'er çocuk olduğunu düşünseniz 75 bayan sporcumuz var. Milli takıma 20 kişi seçtiğimizi düşünürseniz her 3 sporcudan birisi milli olabiliyor. Erkeklerde biraz daha tabii durum daha zor. Ama kız çocuklarımız milli olma şansları, burs alma şansları ve <coughs> kolejlerde ve yurt dışlarında okudukları kolejlerde özgeçmişlerine buz hokeyini yazdıklarında daha rahat kabul edilme şansları var. Ülkemizde de milli oldukları zaman burs alarak ailelerine katkıda sağlıyorlar ve kendi öğrenim hayatlarını aldıkları hem spor yaparken kazandıkları bu parayla rahatlıkla geçimlerini sağlıyorlar. O yüzden kız çocuklara ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha da başarılı olacağımıza, erkeklerden daha da başarılı olacağına inanıyorum kız çocuklarımızın, eğer onlara imkan verilirse.